Selam arkadaşım, Bireysel Geometri kanalına hoş geldin. Ben Ergün Hoca. Bugün deneme saati yayınlarının lacivert diye isimlendirdikleri kitapçığın geometri kısmını çözümleyeceğim. Bakalım denemede neler var. Sorularımız otuz birden başlıyor ve yeni nesil bir üçgenli açı doğrudaki sorusu var. otuz ikiye baktığımızda ise devrilen bir direkten bahsediyor. otuz üçte hoş bir açıkenar bağıntısı sorusu karşımıza çıkıyorken otuz dörtte ise bir eşkenar üçgeni parçalayıp uzunluk muhabbeti yapmışlar. otuz beşte ise bir dik üçgenli kareyi alanlamışlar. otuz altıda ise dikdörtgeni alanlamışlar. otuz yedide yine yeni nesil bir nokta analitiği sorusu varken otuz sekizde çok çok klasik bir çemberde açı sorusu var. otuz dokuzda küpü açmışlar, bir de uzunluk sormuşlar. kırkıncı sorusu ise küçük bir döndürmeyle beraber çeyrek dairelerde alan muhabbeti yapmışlar. Yine zor bir deneme, yolumuz uzun. E hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşım, otuz birinci sorumuz şöyle başlıyor. A C E noktaları doğrusal. Hemen geliyorsun, doğrusallığı bu şekilde doğru parçasıyla gösteriyoruz. Tam da C'nin üstünden geçtiğini düşünüyorum. A B B C eşit bir ikizkenar üçgenimiz var. C D D E eşit bir ikizkenar üçgen daha var. B C D yüz on verilmiş. Geliyorsun buraya yüz on çakıyorsun. A B C alfa iken ki bize bunu soruyor. Bilgi ve senaryo burada. Yukarıda bir safari A T V'sinin izlediği güzergah gösterilmiş. A T V C D yolunu alırken yer düzlemiyle yaptığı dar açı yirmi beş dereceymiş. Yer düzlemine eğer bir paralel çekersen buradan yirmi beş dereceyi buraya yapıştırabilirsin. D E yolunu alırken yer düzlemiyle yaptığı dar açı altmış beş dereceymiş. O zaman burasının da komple altmış beş derece olduğunu söylersin. Şimdi altmış beşi kullanabilmek için D'den bir paralel çekiyorum ve Z ile beraber altmış beşi buraya taşıyorum. Z. Fark ettin. yirmi beş dereceyi de bunu uzatırsam yöndeş açı olarak buraya taşırsam ikisini yan yana getirmiş olurum ve D'deki açıyı artık bulmuş olurum. D'deki açımız doksan derecedir. E bu bir ikizkenar dik üçgen yaptı dersin. O zaman burası kırk beş derece. Aynı şekilde buradaki açımız da kırk beş derecedir. Şimdi C'nin diğer tarafını bulmaya çalışalım. yüz on ve kırk beş için toplamda yüz elli beşi yakaladım. Geriye ne kaldı? yirmi beş derece. yirmi beş derece burada. E yirmi beş derece de yine burada. O zaman yüz seksenden çıkartırsan alfayı yüz otuz derece olarak bulabilirsin. Bu da Edirne'de mevcuttur. Tamamdır.
Bir soruda karşımıza sokak lambası çıkıyor. Diyor ki şekil birde yere dik konumlu olan sokak lambasının duvara olan uzaklığı dört metre. Tamam, vermiş. Şiddetli bir rüzgarla sokak lambası tam ortadan devrilerek şekil ikideki gibi B noktasından duvara değmiş. İkinci durumda B noktasının yere olan uzaklığı iki metre olduğuna göre sokak lambasının uzunluğu nedir diye soruyor bizlere. Sen de hemen diyorsun ki tamam, direkt iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman eklemem gereken bir çizim varsa o da duvara atılan diktir diyorsun. Sonrasında dört birimi de buraya ekliyorsun ve sonra bir tahminde bulunabilirsin. Tahmin. Diyorum ki eğer ben buraya üç birim dersem üç, dört, beşi yakalamış olurum. E, direğin boyu da beş birim olmuş olur ki buradaki beş duvardaki artık beşi de verecektir deyip küçük bir tahminle kolay bir şekilde cevaba ulaşabilirsin. Direğin boyu on metredir. Tamamdır. Ve geldik otuz üçüncü sorumuza. A B C üçgeninde A B C ile A D birbirine eşit. Tamam. Bir de küçük denklem vermiş şurada. O da tamam. yirmi derecemiz var, otuz derecemiz var. Bize A D ile A E ve D E arasındaki uzunluğun sıralanışını soruyor. Sen de diyorsun ki açıkenar bağıntı sorularında tabii ki ilk önce açıları keşfetmem lazım. O yüzden iki iç bir dışla başlıyorum. yirmi ile çiziğin toplamı çizik artı yirmi yapacaktır ki buraya hemen yirmi derece yapıştırırım. Yine iki iç bir dış, yirmi ile otuzun toplamı bana elli dereceyi verecektir. Şimdi geldik artık denkleme. Denklemde diyor ki iki tane A D E, üç tane D A E eksi on. Geliyorsun buraya x diyorsun. Ama buraya x dediğin anda dikkat et, D A D açısını bulmak istiyorsan katsayısı olan ikiyi keşfedeceksin ki onu böldüğünde rasyonel bir ifade çıkacak. O yüzden de rasyonellere girmeyi pek istemiyorum. O yüzden iki x diyorum D A E açısına. Geliyorsun buraya da iki x yazıyorsun. E o zaman A D E açısı ne oldu? altı x eksi on bölü iki olmuştur. Dersen eğer bu çizik açısını da üç x eksi beş şeklinde bulabiliyorsun. Şimdi geldik üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen oluşuna. Topluyorum. beş x eksi beş artı elli artı kırk beş yaptı. O da eşittir yüz seksen. beş x eşittir yüz otuz beş, x eşittir yirmi yedi. Şimdi gelelim bunları üçgenimize yerine yazalım. iki x dediğimiz şey ne oldu? elli dört. elli dört, elli daha yüz dört yaptı. O zaman buradaki açımız da yetmiş altı olmuştur deriz. Bize sorduğu kenar uzunlukları zaten A D E üçgeninin kenar uzunluklarıydı. O zaman taktik belli. Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar vardır. Yani yetmiş altıyı gören A E'miz tabii ki en uzun kenar olacaktır.
Bu eşitmiş gitti. Sonrasında elli dördü gören D E'miz ikinci uzunluğumuz olacaktır. Ki A D'miz de en kısa olacaktır dersen Bursa'yı işaretleyebilirsin. Tamamdır. Ve geldik otuz dördüncü sorumuza. Diyor ki şekil birde çevresi on sekiz santim olan eşkenar üçgen köşe noktalarından katlanarak şekil ikideki gibi düzgün altıgen elde ediliyormuş. Tamam. Düzgün altıgen elde ettiği için tabii ki ne var? Ufak tefek eşkenar üçgenleri de fark edebiliyorsun. Düzgün altıgeni oluşturan üçgenler şekil üçteki gibi bir desen oluşturduğunda K ile L noktaları arasındaki uzaklık ne olur diye soruyor. Yani burada e, eşkenar üçgeni komple parçalamış. Katlamadan sonra yani yaptığı bir işlem yok burada. Parçalamış ve bize verdiği veriyi hemen kullanmaya başlayalım. Çevresi on sekizdi. O zaman bir kenarı ne olacaktır? altı. Şimdi bu altı için düzgün eşkenar üçgenlerimiz oluşacağından dolayı her bir parçaya da iki birim, iki birim, iki birim diyebiliriz. Onu gelip şimdi şekil üçte yerine yazarsak eğer buradaki uzunluğumuz iki birim, burası iki, burası iki, burası iki olacaktır. Sana da L K arasındaki uzunluğu soruyordu. Bunu da geliyorsun, birleştiriyorsun. E bunu bulmak da artık basit. Ya kosinüs teoremi yaparsın ya da geliyorsun buradan dikine atıyorsun. Ne geldi burada? otuz altmış doksan üçgeni geldi. O zaman burası bir birimdir, burası kök üç birimdir dersen K'dan aşağısı artık ne olacaktır? yedi birim olacaktır. Kök üçün karesinden üç geldi. yedinin karesinden kırk dokuz geldi. Toplamda burada elli iki yapacaktır. iki kök on üç doğru cevaptır. Tamamdır. Geldik otuz beşinci soruya ve diyor ki yukarıdaki A B C dik üçgenin ile K L M N kareleri veriliyormuş. K L M N karesinin K L kenarı B C ile çakışacak şekilde ve N A B'nin üzerinde olacakmış. M de A C'nin üzerinde olacakmış. Üst üste getirildiğinde B N K ve M L C üçgenler oluşuyor. K L M N karesinin alanı otuz altı birim kareyken, yani sana bir kenarını verdi hemen burada altı. Alan B N K ve alan M L C eşittir alan K L M N ki otuz altı idi burası. Toplamda otuz dokuz oluyormuş. B C uzunluğu nedir diye soruyor. Bize hipotenüsü soruyor. Sen de bir kere bu kareyi üçgenin üstüne atarsın. Şöyle bir şey olsun. Tamamdır. Karemizi bu şekilde attık. N noktamız burada. K burada. L burada. M de burada. Karemizin zaten kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyorsun. Burası altı, burası altı, burası altı. Bize B K N ve M L C üçgenlerinin alanları toplamını otuz dokuz olarak vermiş. otuz dokuz. B C uzunluğunu soruyordu.
Ben de şöyle bir yine tahmini yöntemle gitmek istiyorum. Biliyorsun ki bu iki tane üçgen birbirine benzerdir. Ben B K'ya eğer dört dersem dörde altı için altıya da dokuz sağlayacaktır diyeyim ve sağlamasını da alanla yapayım. Benzerlikten geliyor tabii ki. Ne oldu? Buradaki üçgenimizin alanı altı dört yirmi dörtten on iki oldu. Buradaki üçgenimizin alanı altı dokuz elli dörtten yirmi yedi oldu. yirmi yedi on ikiyi toplarsan otuz dokuzu verir sana. E şimdi toplamda artık uzunluğumuza gidebiliriz. dört, altı, dokuz ne yaptı? on dokuz. Denizli doğru cevaptır. Tamamdır. Tahmin etmek güzeldir. Ve geldik otuz altıncı problemimize. Karşımıza çıkan dikdörtgende diyor ki iki tane C L D K'ya eşitmiş. O zaman gelirsin C L'ye M dersen D K'da iki M olacaktır diyebilirsin. A K uzunluğu da dörtmüş. Tamam. Dikdörtgen K L ve K B doğruları boyunca üç parçaya ayrılmış. Tamamdır. Önemli bilgi burada. Birinci ve üçüncü parçaların alanları toplamı ikinci parçanın alanının iki katına eşitmiş. Buna göre A D uzunluğu nedir diye soruyor. Dikdörtgenimizin kısa kenarından bahsediyor. Ben de olaya hemen şöyle başlıyorum. Diyorum ki eğer L'den A D'ye doğru bir dik atarsam, dik diyorum tabii ki, M'yi karşı tarafa atıyorum. Ve buradaki M ne oldu? iki M parçalandı. Burası da M oldu. Şimdi tabii ki harflendirmemi yapacağım. Buraya eğer A dersem, dikkat et, M'ye A birimken yine M'ye A birim demiyorsun. Burada bir üçgen var. Şekil biraz bozuk olsa da şöyle düşün. Üçgende taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. Burada taban çarpı yükseklik dikdörtgen yapıyoruz. O yüzden buradaki alanımız iki A olacaktır diyebilirsin. Sonrasında turuncuya gidiyorum. Buraya da B diyorum. Dikdörtgende alan parçalama işi mavi için yeşille portakalın toplamı olacaktır dersen A ile B bana burada A artı B'yi verecektir diyebilirsin. Şimdi gelelim şuradaki iki kat olayına. Bana ne diyordu? Yeşil ile turuncuyu toplarsan mavinin iki katı yapıyordu. Hadi toparlayalım. üç A artı B denklemimizi yazıyorum. üç A artı B eşittir iki A artı iki B olacaktır. Buradan da A'nın B'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. A B'ye eşitmiş. O zaman gelirsin buradaki turuncudakini de A yaparsan eğer, dikkat et, A'ya dört birimse üçgende yine A'ya dört birim gelecektir. Artık M'nin değeri çıkmıştır, dörttür. O zaman burası da dörttür. Toplamda demek ki kısa kenarımız on iki birim olacaktır dersen Ceyhan'ı işaretleyebilirsin. Tamamdır.
Ve geldik otuz yedinci sorumuza. Karşımıza Gökhan, Yusuf ve Tuğba çıkıyor. İki nokta arasındaki uzaklık formülüyle başlamış İnal. Gökhan, Yusuf ve Tuğba aynı cadde üzerinde bulunmaktadırlar. Gökhan'ın Yusuf olan uzaklığı, Tuğba'nın Yusuf olan uzaklığının iki katıymış. Geliyorsun Yusuf'la Gökhan arasına iki M diyorsun. Yusuf'la Tuğba arası da M birim kadar oluyormuş. Verilenlere göre Yusuf'un ev olan uzaklığı nedir diye soruyor. Sen de burada tabii ki artış azalış miktarı yaparsan olay şöyle olacak. İlk önce Gökhan'dan Tuğba'ya gidelim bir. üç M'de apsisler anlamında konuşursak eğer eksi üçten üçe apsisimiz ne olmuş? altı birim artmış. üç M'de altı birim artıyorsa eğer iki M'de bunu hesaplayacağız. Gökhan'dan Yusuf'a giderken iki M'de de dört birim artar diyorsun. Nereden artar? Eksi üçten artar. O zaman Yusuf'un apsisi ne olacaktır? bir. Aynı mantıkla Gökhan'dan Tuğba'ya yine üç M'de bu sefer ordinat için hesaplayacağız. beşten eksi dörde ne olmuş? Eksi dokuz birim azalmış. üç M'de eksi dokuz azalıyorsa iki M'de de eksi altı birim azalması gerekiyor. Bu da nereden olacak? beşten olacak. O zaman burası da eksi bir oldu. Şimdi Yusuf'la ev arasındaki olayı inceleyelim. Apsisler arasındaki farka bakıyorsun. bir ve eksi iki. Yani üç birim uzaklığımız var. Ordinatlar anlamında eksi bir ile iki arasında yine üç birim var. Bunu bir dik üçgen gibi düşünürsek eğer bu dik üçgende dik kenarlarımız üç ve üç verdi. Hipotenüsümüz Yusuf ile ev kadar uzaklığımız verecektir bize. üç kök iki burada doğru cevap olacaktır dersin. Tamamdır. Ve otuz sekizinci soruda karşımıza bir çember çıkıyor ve çemberin bir kısmı eşit ölçüde yaylara ayrılmıştır diyor. Eşit ölçülerimiz T F, F E, E D, D C, B C ve A B olsun. P T, T noktasından çembere teğettir. Tamamdır. T P A açısının ölçüsü yirmi derece verilmiş. O da tamamdır. B C T açısının ölçüsü alfayı soruyor bizlere. Sen de hemen tabii ki bunun bir denklem sorusu olduğunu fark ediyorsun. Geliyorsun buraya x diyorsun. Burası da x, burası da x, burası da x, burası da x, burası da x. E buraya da y diyelim A T yayına. Bir kuralımız var. Kuralımız şu. A T yayından eğer iki x'i çıkartıp ikiye bölersen yirmi derece yakalıyorsun. Yani y eksi iki x ne olacaktır? ikiye bölmüyorum. Direkt kırk yazıyorum. kırk derece. Bir denklemim daha var. O da çemberin tamamı olacaktır. Ki bu da altı x artı y'nin bize üç yüz altmış derece olduğunu söylüyor. Tamam. Biz x ile y'yi bulmaya çalışıyoruz ki alfaya ulaşalım. Bu da tabii ki çevre açı. O yüzden de geliyorsun bunları Taraf tarafa eksiyle çarpıp toparlıyorsun. Topladığımız zaman y'lerden kurtulmuş oluyoruz. Dolayısıyla sekiz x'imiz eşittir diyorsun üç yüz yirmi. Bu da eksi oldu tabii ki. X'imiz buradan kırk derece olmuştur. Tamam, x'i bulduk. Şimdi y'yi bulmak için birinci denklemde yerine yazalım. Y eksi seksen, o da eşittir kırk yaptı. Dolayısıyla y'miz de buradan yüz yirmi derece olacaktır. Şimdi yayımızı hesaplayalım. Yayımız A T yayı toplamda ne yapacaktır? yüz yirmi artı kırktan yüz altmış derece yapacaktır. Bu da yarısı olması gerekiyor. seksen doğru cevaptır. Tamamdır. Ve otuz dokuzuncu sorumuzda şekil birdeki birim küp şekil ikideki gibi açıldığında K ve L noktası arasındaki uzaklık en fazla kaç birim olur diye soruyor. Küpümüzün açık hali şekil ikide verilmiş. Biz şekil biri bir inceleyelim. K noktamız tepede, L noktamız tepede, maviyi yer düzlemi şeklinde almış. Şimdi K'nın alabileceği iki tane açıldığı zaman noktamız var. Birincisi şuradaki noktamız. Burası K bir olsun. İkincisi de şu noktamız olacaktır. Burası da K iki olsun. Tamamdır. Şimdi L noktası için düşünürsek L noktasının açıldığı zaman bir buraya geleceğini söyleyebilirim. Burası L bir olsun. Bir de buraya gelebilir. Burası da L iki olsun. Şimdi uzunluk anlamında maksimum arıyoruz. O yüzden de iki tane doğrumuz var. Onu seçebiliriz. L bir ve K biri birleştirirsin. K iki ve L iki birleştirebilirsin. Ki ikisi de aynı uzun, uzunluktadır. Bir de başka bir seçim daha yapabilirsin tabii ki. O da ne olacaktır? K bir ile L iki arasındaki uzunluğumuz, bir de K iki ile L bir arasındaki uzunluğumuz. Şimdi kırmızılar ve siyahlar olarak iki tane uzunluğumuz var. Diyorsun ki K bir ile L bir arasındaki daha uzun duracaktır. Onun içinde bir birim dediği için buraya bir birim yazıyorum. Burası da üç birim olacaktır. O zaman bir ve üç için Pisagor'unu yaparsan kök on cevabının doğru olacağını söyleyebilirsin. Diğeri ne yapacaktır? iki kök iki yapacaktır. Değil mi? Ve son sorumuz dairede alan sorusu. Diyor ki şekil birde yarıçapı dört santim olan O merkezli çeyrek daire içine M merkezli O B çaplı yarım daire verilmiştir. Yani bunun yarıçapı ikiye iki olması gerekiyor. Yarım daire M noktası etrafında saat yönünde otuz derece döndürülmüş. Demek ki buradaki açımız otuz dereceymiş. Buna göre şekil birdeki boyalı bölge alanı ile ile bir şekil ikideki boyalı bölgenin alanı toplamı nedir diye soruyor. Yani iki mavi bölgenin alanını toplamamızı istiyor. Ben de olaya şöyle başlıyorum. Diyorum ki zaten bir de bir çeyrek dairemiz var. İçeriden bir yarım daireyi çıkartmam gerekiyor. Bu birincisi.
İkinci olarak ise bir çeyrek dairemiz var. Buradan da yüz elli derecelik daire dilimini çıkartmam gerekiyor. Ve şimdi ikisini toparlayalım. Şöyle diyelim. İki tane çeyrek ne yaptı? Bir tane yarım daire yaptı. Yarım dairemizden bir tane yüz seksen derecelik, bir de yüz elli derecelik, yani toplamda üç yüz otuz derecelik daireyi çıkartmamız bu işe yarayacaktır. Ama ikisinin de yarıçapları farklı farklı, dikkat et. Yarım dairenin yarıçapı ne olacaktır? dört. üç yüz otuz derecelik dairenin yarıçapı da iki olacaktır diyoruz ve şimdi işleme başlıyoruz. Yarım daire için pi kare yaptım. on altı pi bölü iki yaptım. Eksi üç yüz otuz derecelik daire dilimi için, daire için pi kare yaptım. dört pi çarpı tabii ki üç yüz otuz derece bölü üç yüz altmış derece olacaktır. Şimdi sadeleştirmeye devam edelim. Sadeleştirdim. dört ile de otuz altıyı sadeleştirdim. dokuz geldi. otuz üç ile de dokuzu sadeleştirdim. Buradan on bir geldi. Buradan da üç geldi. iki ile de on altıyı sadeleştirdim. sekiz geldi. Dolayısıyla sekiz pi eksi on bir pi bölü üç bana doğru cevabı verecektir. sekiz üç yirmi dört. yirmi dörtten on bir çıktı. on üç pi bölü üç mavi bölgenin alanları toplamı olacaktır. Bu da Adana'da mevcuttur. Tamamdır. Hoş bir denemeydi. Güzel bir denemeydi. Umarım bakış açın değişmiştir. Kafa biraz açılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım.